Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Video hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir ve güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Diye umuyorum bugün başladığı gördüğünüz gibi sizlerle beraber eski silahlar geri döndü modla beraber. Efsane gerçekten. O kadar özlemişim ki çok güzel, eğlenceli bir gameplay oldu. Ayrıca Slayerster'la beraber attık. Doğ efsaneydi gerçekten. Sona kadar izlemeyi unutmayın. Combat Shotgun anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bu arada gençler Fuat zaten tanıyorsunuz Silas'tır. Onunla böyle daha fazla doğu da videosu istiyor musunuz? Hani çok fazla biz zaten beraberiz. Eğer daha fazla video istiyorsanız eğer onunla beraber. Bu videoya sadece 4000 like bekliyorum. Zaten 4000'i görelim başka hiçbir şey istemiyorum. Üşenme bak biliyorsun. Seviyorsun like atmayı ama üşeniyorsun. Çaktırma. Kamerayı unutma. Kamerayı arıyorsun arkandaki duvarda. Gördün bak bırakmadın like. Yakalandın. Mağazaya Kaptan Amerika gelmiş. Gördüğünüz gibi. Eğer alırken bana destek olmak isterseniz W Soldier koduyla alarak çok güzel destek olabilirsiniz. Şimdi alan herkese çok teşekkür ederim. Instagram'dan videosunu yollamayı unutmayın. Hadi bakalım. Abone olmayı unutmayın bu arada. Videoda geçelim. Başarılar. O ne lan? Evet gençler hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi yıllar sonra geri dönen altın bonuna girdik. Kombatla beraber efsane bir oynayış yapacağız. Hadi bakalım başlayalım. Oo şu altın silahlara bak. Efsane bir Çok güzel gözüküyor. Fuat bildiğine bastım geliyorum sana bekle. Fuat kili çaldı? Ha, bekle zıpla taşıyı aldım darbeyesi geliyorum. 26 vurdum. Bir tane daha vurdum kanka. Geliyorum geliyorum. Uçuyor adama. Ben uçuyorum. Kaçıyor kaçıyor. Gel arkamdan. Selamünaleyküm. aleyküm. Za aldım. Kombat kanka, yok gene. Aa ölümcüler geldi. Aa fay gel gel çabuk. Fay atıyorlar gel. Kanka fay fay bak öldürdüm. Süpersin sen ya. Dove, şey Çok kesin fun... şey kanka. kanka. Çok geldi bende. Çok oh, geldi oh, bende. <laughs> Oha fay bu ne? Fay atıyor kanka. <laughs> Kombat sen kimsin ya? No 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 no. İkimizi şomarladı. Fuat burada adam var benim burada. Lan bu dekalmış. Bu nasıl deka de Fuat? Kanka bu tabanca değilmiş. Bak seni direkt vurmaya gör. Seni direkt kaldıracağım. <laughs> ha. <gülüyor> Sek bakalım Sylester. <laughs> <laughs> no, <I'm not. gülüyor> Bana kay adam geldi Fuat. Kaçıyor. Gel, gel. Ne oluyor? 36 White Q Fuat biri. Arkadaş. White Q. No, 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 no. Kanka bir tane daha şurada var. İçeride içeride dikkat et. Arkadaşını aldım kanka. Dikkat et ölme hayır hayır. Nerede bu burada galiba. Ay burada. za aldım gel gel. Temiz. Adam geldi kanka. Berkay? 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 What? Bayağı. Iyi. Allah bomba yani bomba da gelmesin gel. Ne güzel her şey birleşiyoruz. Kardeş bayağı falan. Allah oh, Allah. Na o işte dostum. O bu fop beni yok etti. Za! Uy geldim. Perfect daha yok. Fuck. Oy. Perfect. Oha fop. Adam geldi, adam geldi. Berkay. Adam geldi fop. Rakatlar Aa üstüne üstüne. Burada fop. Bekle fop. İyi durdur. Hayır. Berkay. Arkada adam geldi. Oha. Dikinde var, dikinde var. <laughs> dikinde var, dikinde var. Aa pompalı. Ya hak. Ben geleceğim, bekle saniye. Hayır, tamam aldım fuat, pompalı aldım. MP9'u da aldım. Allah şurada da biri alırsan var ya fuat, ölürsen bir şey bilmiyorum ya. Hayır gel şu an sana koş. Bana koş. Önümde. Ne no, HP hiçbir... Ya kilim çaldı Aa! Kilimi çaldılar. Geliyorum, gelemiyorum. Bekle Fatih yokum orada. 150, 150 100, 100, vurdum Berkan. Çok iyisin. 12 idi. Gir burada. Al. Geliyorum Berkan. Burada. Erkan. Girme girme girme. Girdim. Hayır. Benim benimle bırak. Aldım Fuat. Aldım mı güzel. Aldım tamam. aldım. Gel şeye basıyorum gel gel. Zıplayacağız. Adame. Hayır. Ver. Gel, 36 olayım. vurdum Fuat. No shot Fuat bir canı var. Tam bir canı var. <gülüyor> <gülüyor> ne oluyor? Aa geldi arkadaşım. Ağzımı yedim kanka. Fuat mini basmam lazım. Basmadım. Aa bana. Min şeyi var dikkat et. İkiz vurdum. Evet vurdum. Evet adam geldi. Aa burada. Hayır. aldım aldım gel gel aldım gel. Fuat çok adam var. Kanka çok adam var ya. Allah'ım herkes buraya gelmiş. Bekle kit basıyorum bekle. Geldim. Ya bu ne biçim bir silah kanka? Oha. Öldü öldü! Adamsın! Uzakta! Hayır! Sağip olayım. Öldüm Berk'a ben. Hayır ölmedim. Yok ettim arkadaşını. Ha uzakta sadece aim olarak destek çıkarırım. Evet yok etti. Hayır! Knock mı? Knock! Çok mi? iyiyiz lan biz! Çok iyiyiz <laughs> Adamlar geldi, geldi Fuat. Adamlar geldi! Roketler Fuat kaçtın Fuat! Fuat! Aaa! 24 vurdum sadece 80 vurdum Yeee yeah! Aldım Dur, aldım Roketli şeylerim Aynen aynen, aynen sen adamsın ya Oha mutabak evet. Fuat son geliyor gitmemiz lazım kanka ben Fuat adam var gel Buna benziyor İnşallah öyledir Yani dostum Yok ee, ettim bir Çok cevabı. kesin çok kesin ben Ya Bir canı var kanka Ölmüyor bir canı. bebe 20 tane Öldü öldü gel Helal Oh be de gide gel Adana'ya da gel gidek. Aha şurada, şurada. Geliyorum, geliyorum. Ha şu şu gel gel Fuat önde tam önde Kanka vurmam lazım no shield biri no shield Hes Selam ki <laughs> Kanka bu silah Anladım, Oyundaki kayıp silah olabilir kanka, Harbiden i̇şte, inanılmaz gördüm, güzel Oha berkay. Kanka o da çok güzel, o da çok güzel. 40 vuruyor biliyor musun hala? 44 falan vuruyor. Kanka çok özlemişim eski metayı ya. Ya eski silahlar ne kadar güzel. Olduğu için ölsek ve ölmüyor, yani bir şey olmaz. Hayda sen ne kadar sekizsin lan? Aa ünlü adam var, gel gel fot. Yani, Kanka hemen ömde, hemen ömde. Göreceksin şimdi. Bak bak gidiyor. Yüz bakalım, papatya Aha gördüm. Ay ay, sık, sıkma sıkma. Yok yok, jump edeyim ya. Kanka oradan, oha ne fight olmuş. Fat, headshot atar, headshot atarsın, headshot atarsın. deli. Oha 28 7 e 16 yedi. Gel, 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 gel. Ficar. Endo bir ya. Roket atıyorum adamı doğru. 6-7. <laughs> Nak. Za. Benim roketlerim rahatsız relax. Korktum kank çaktırma. Tamam ya yedek bunun geldik bu arada Evet yapacağız. evet. Abi, Aa önümüzde fight var. Aa önümde <laughs> <bir> fight <var. gülüyor> Bende de bundan var. Ya bu ne kadar saçma bir silah ya. O adam var fight. Tamam Kanka low HP'ler ya Berkay. Haya çık haya. Kanka, tam tersi içine girelim. Hay boş. <laughs> evet, Geldim. Adam çıktı. Şansım görüyor musun? Kapak kapak kapanmak zorundayım. Kapandım Burayı. bak. Teksin bak. Nak bu, nak bu. Nice. Adam üstünde kanka. 109 yeri. <laughs> <laughs> Lan burada. Lan öldü. Hop başka adam. Bir bak var kanka Kanka kaçıyorum canım çok az. Ölme lan. Sakın Eğilir, ölme. Göndürüm. Oo çok iyisin. 2 ve 2 kapıcısı bak, 2 ve 2. Çok güzel. Gel burada bir var istiyorsan. Attım buraya bir gel. Aa Diggle'ı da göstereceğim. Diggle de gelmiş. Dur. Kanka Sonra bir şey Diggle almamız yok mu kanka? kanka? Gel yanında. Oha Diggle'a bak. Görünüşü değişmiş biliyorsun değil mi? Evet değişti biliyorum. Nasıl değişmiş? Yer atsa mı? Bak. Aa bak. Diggle mı şu an. Evet Diggle kanka tabanca gibi. O da sen daha gelecek. Bu tarz bir şey, geldi. <laughs> evet evet. E Diggle'ımı aldın fark? Yok ben almadım. Oo gel benim şaklımı. Görmemişim. Kanka adamlar bak. Kara göründü Fuat. Bak orada değillerse oyunu siliyorum şu saniye. Abi bekle bir saniye Berk uzaksın. Berk mi? Berk kim Fuat? Fuat ona Berk demişti. Berkay gerçekten çok üzülmüştü. Vay be Fuat. Vay. Berkay <laughs> çaktırma. Roketi saldım kanka ya. Ay adamlar orada kanka. Berkay, çok ileride, kanka çok ileriz kanka. Bekle. Aa adam şurada bir de. Hayır. O 52 vurdum. Kanka adam şurada. 52 daha vurdum. Hadi Hayır. Ya. Yeah. Ben gidiyorum arkasına o zaman. Aynen sen git sen git. Arka işte tepede bir tanesi dikkat et. Bak bak. <laughs> Kanka Sen kim köpek? Sen kimsin he aslan? Oy Fuat. Et, et. Fuat sağ sağ bana sağ ol. Digil Haykıysa dedim laf attım. GG. Çok, çok güzeldi yani. aynen. Var, var, Gençler var. inanılmaz eğlenceliydi. Yani ben çok keyif aldım. İnşallah sizler de keyif almışsınızdır. Sağ ol bu arada kanka geldiğin için gerçekten. Ne demek kanka her zaman. Alma duvarımı. Ben aldım za. 107. Yani bu nasıl bir timing'dir ya? Tıtmaz. e, ee, Aynen abone olmayı unutmayın. Merkaya daha fazla istiyorsanız 4.000 kişi. Bir şey demiyorum yani hoşça kalın sadece kalın bay bay.